ÇARŞI grubu Beşiktaş'a gönül verenler için yaşam tarzı sanki. Tribündeki arkadaşlıkları stat dışına da taşıyan, hafta arası lokallerde, parklarda buluşup besteler yapan bu taraftar topluluğu, maç günleri de Beşiktaş meydanında bir araya gelip stada toplu halde yürüyor. Önce futbolcular çağrılıyor. Ardından maçın havasına giriliyor. Açılan pankart ve yazılarla da tepkiler açık bir şekilde ortaya konuyor. Bazen eski başbakanlarımız anılıyor. Ve tabii ki şehitlerimiz hatırlanıyor. ÇARŞI teröre bakın nasıl tepki gösteriyor. Nükleer santrale de. Takımın üstünde bulunan kara bulutlarsa bu şekilde dağıtılmaya çalışılıyor. ÇARŞI grubu maç izlemiyor. Sadece ve sadece tezahürat yapmaya odaklanıyor. Gırtlakları koparcasına bağıran siyah beyazlı taraftarlar oyuncularını işte bu şekilde motive ediyor. Bu besteler, bu espriler nasıl bulunuyor? Bütün stat hep birazdan nasıl bağırıyor? ÇARŞI nasıl kuruldu? Kimler kurdu? Ne amaca hizmet ediyor? İşte çarşıyı kuranlar, işte anlattıkları.
82 yılında semtteki Fenerbahçelileşme ve Galatasaraylılaşmalara karşı yapılan bir ideolojik hamleydi. İdealist bir grup gencin Beşiktaş semtinde yalnızca Beşiktaşlar çıkar mantığını güderek bir yerde insanlara hodri meydan deyişiydi. O günden 5 kişi 10 kişilik bir gruplar halinde kurulan bugünlere kadar gelinen ÇARŞI grubunun tabii geçen 25 senelik süreçte türlü aşamaları ve türlü hamleleri var.
Herhalde kuranlar arasında siz de varsınız değil mi?
Evet, evet.
Nasıl oldu? Nasıl gelişti?
Ya işte bizim optik var arkadaşımız. Birkaç kişi işte.
Ali'nin dediği gibi başladık. Yani arkamızda çığ gibi büyüdü. O an herhalde boşluk vardı. Öyle iyi mi ettik kötü mü ettik onu da bilmiyorum aslında. Belki de kötü ettik çünkü çok gençlik heba oldu yani. Ama güzel şeyler de bu. Zaten güzel şeyler Allah'tan oluyor. Kötü şeyler çarşıdan oluyor her zaman.
Bu tezahüratlar nasıl besleniyor, nasıl oluyor, nasıl oluşuyor?
Eğitim,
Her maçta ayrı ayrı tezahürat, ayrı ayrı besteler ve karşılaşmalardan sonra gazetelerde, medyada devamlı yazılıyor, çiziliyor. Herkes Beşiktaş taraftarına hayran. Nasıl oluyor bunlar?
ya işte eğitim seviyesi yüksek bizim. Pratik zekalı çocuklar. Hepsi işte üniversite mezunu, üniversiteye giden çocuklar. Hepsi genç arkadaşlarımızdan çıkıyor yani.
Nerede toplanıyorsunuz? Nasıl besleniyorsunuz?
Ya genelde yani kendi toplandığı yerler var yani. Çünkü çok kalabalığız biz. Ayrı ayrı gruplar halinde. Sonra birleşiyor, tribünde birleşiyor bunlar yani. Zaten herkes hemen kapıyor her şeyi.
İşte ilham geliyor yani. Bestecilere nasıl geliyor? Bizim kardeşlerimize artık kim yapıyorsa Allah razı olsun tabii. Hani ilham ya.
Birçok şey maça göre spontane gelişiyor. Birçok şey. O anda o maçın havasına göre mesela son maçta çocuklar bir şey çıkarttı. Hakem maçı bitirme, makara çok güzel diye. Bu yani günler öncesinden tezgahlanmış, projelenmiş, planlanmış bir olay değil. O anda spontane gelişiyor. Tabii bunun nedeni nasıl ki şans hazırlıklı kafalara güler. Bu işte de birazcık bu işin havasını, kokusunu almış insanlardan kaynaklandığı için bence Türkiye'de tek tribün mantığının yalnızca Beşiktaş tribünlerine ait olduğu için bir kavram yaşıyoruz. Bu kavramın içerisinde de bence insanların 24 saat Beşiktaş'ta yaşamış hali de var. Yani bugün işinde çalışırken tezgahında ya da herhangi bir hanede Beşiktaş'la ilgili bir şeyler yapabilmenin içerisinde insanlar. Bu gerek beste oluyor.
Dersen bu biz şimdi 25. yılımızı kutlayacağız işte bir dahaki sene 29 şeyde 2007'de. Ondan sonra orada işte bir çarşı dergisi yapacağız senelik. Tek defa olacak işte. Bugüne kadar olmayan bir şey. Onun yanında bir de bu tezahüratların CD'si olacak. Dolduracağız işte arkadaşlarla. Yani o zaman bütün tezahüratların nasıl yapıldığını görecek zaten insanlar.
Tezahüratlar dediğinizde tezahüratlar var olan bir kültürün devamı zaten. Bizim tribün kültürümüzde, geleneğimizde bundan önceki dönemlerde de hep böyle tezahürat ve yaratıcılık vardı. Önemli olan bu kültürü devam ettirebilmekti. Bu jenerasyon da devam ettiriyor. Diğer tribünlerde bunlar bitti. Şu an bizim devam ettirdiğimiz kültür Türk futbolunun kültürü aslında. Bütün takımların lokomotifi oluyorsun yaptığın bestelerle, tezahüratlarla yani. Onun için yani burada Beşiktaş tribünlerine herkesin minnettar olması lazım. Futbolu seven insanların minnettar olması lazım.
Mesela şöyle bir şeye de değinebiliriz. Bazı arkadaşlar, daha doğrusu %90'lık bir çoğunluk Beşiktaş tribünlerindeki bestelerin diğer takımlar tarafından çalındığına karşı bir huzursuzluk içerisindeler ve çalmıyor. Aslında ben tam tersini düşünüyorum. Bence ikincilik maçlarını seyrederken, diğer Anadolu takımların maçlarını seyrederken bırakın beste aynı besteyi söylemesini, tribündeki sistem bile aynı, işleyiş bile aynı. Yani tezahüratlardan sonra çok hızlı tempolardan sonra yavaş tempolu besteler söyleniyor insanlar rahatlasın diye. Onlar bile diğer mesela Bursa ki 2 senedir 3 senedir bize karşı bir cephe açmıştı. O bile, ben geçen gün Bursa Trabzon maçını seyrettim. Bursa'da oynanan. Hep Beşiktaş tribünlerinin söylediği şarkılar, besteler. Yani bilinç altında bir Beşiktaş hakimiyeti var. Bütün Türkiye'nin genelinde bu böyle. Kaldı ki son Almanya'da oynanan maçta, Leverkusen'de oynanan maçta ben çok iddialı konuşuyorum bu konuda. Bugüne kadar Türk takımlarının Avrupa'da yaptığı maçlarda Galatasaray, Fenerbahçe, Vatan Millet Sakarya mantığından çıkılmış. Tamamen herkes bembeyaz giymiş. Tamamen ve tamamen Beşiktaş bir obje olarak alınmış ve bunun peşinden gelinmiş bir topluluk olarak Leverkusen'deki bize ayrılan yere gittik. Sanki Kazan'dan İnönü Stadı'na gidiyormuşuz gibiydi. Bir mekan kiralamışlar. Bütün gün orada eğlendiler, oturdular. O mekanla stad arasındaki de buradan İnönü Stadı kadar bir mesafeydi. Yolda sanki İstanbul sokaklarındaydık. Böyle bir hava verildi. Bu Beşiktaş ruhunun tamamen insanın kendi içinde hissetmesiyle alakalı bir şey. Yoksa bestenin nasıl ve nerede yapıldığı hiç önemli değil.
Endüstriyel futbolda bazı şeyler hep kombine üzerine olduğu için kültürler birçok yerde yok oluyor. Biz yıkılmayan bir kaleyiz. Ve biz yıkılmadığımız sürece Türkiye'de bu kültürün devam edeceği bir gerçeği var. Bunu zaten kamuoyu da bu görevi bize verdi. Futbolun sendika görevini bize verdi. O açıdan herkesin yani bu olayda çarşı gibi hareket etmesi gerekiyor yani.